Serra'nın taciz iftirasını çökerten mesajları ortaya çıktı. Serra Mohammadvelipur'a attırılan taciz iftirası gerçek olsaydı, 2013 yılında annesiyle birlikte Adnan Bey'i sadece 5 dakika gördükten yıllar sonra, 2017'de, A9 TV'deki kişilere Adnan Bey'i ne kadar çok sevdiğine, onu çok özlediğine dair mesajlar atmaz, Adnan Bey'e selamlar göndermez, onu ilk fırsatta bir daha görmek istediğini söylemezdi. İstinaf Mahkemesi de, Serra Mohammadvelipur'un A9 TV'ye göndermiş olduğu içten, olumlu, sevgi dolu ve samimi mesajlarını, Sayın Adnan Oktar bakımından lehe bir delil olarak kabul ederek, Sayın Adnan Oktar'a yerel mahkeme tarafından verilen hükmü bozdu. Bir kız, kendisini taciz ettiği iftirasını attığı kişiye, ısrarla sevgi mesajları yollar mı? Onu özler mi? Onunla tekrar görüşmek ister mi? Serra, Adnan Oktar tarafından gerçekten tacize uğramış olsaydı, arkadaşlarına mesaj atarak, sevgilerini Adnan Bey'e iletmelerini istemez, çok özlediğini söylemez ve kendisini hatırlayıp hatırlamadığını merak etmezdi. Sırf bu mesajlar bile, tecavüz masalının husumetli müştekiler tarafından masa başında kurgulandığını kanıtlıyor. Serra tacize uğradığını iddia ettiği zamandan yıllar sonra, Adnan Bey'in arkadaşlarına ulaşarak, Adnan Bey'in televizyon programını izlediğini söyleyip, selamını iletmelerini istiyor. Hatta unutmasınlar diye tekrar tekrar mesajlar atıyor. Selamını iletirlerse, çok mutlu olacağını söylüyor. Adnan Bey'in kendisini hatırlamasını, tanımasını bütün kalbiyle istiyor. Peki tacize uğramış olsaydı, ısrarla sevgilerini iletmek ister miydi? Bu mesajlardan yıllar sonra, husumetli müştekiler Serra'ya ulaştılar ve Adnan Oktar aleyhinde cinsel taciz iftiraları attırdılar. Serra'nın A9 TV'ye yaptığı ziyaret sonrası, attığı mesajlarda cinsel taciz iftirasını yalanlamaktadır. Hayatımda onun kadar kimseyi sevmedim, zaten hocamızdan korkmam ben. Bu mesajıyla, Adnan Bey'den, hiç korkmadığını, hep iyilik gördüğünü belirterek, ona çok güvendiğini ve ondan kesinlikle bir rahatsızlık duymadığını dile getirmiştir. Bir başka mesajında da Adnan Bey'den dua istemiştir. Siz hangi kızın kendisini taciz ettiğini iddia ettiği kişiden dua istediğini duydunuz?